Kamu Baş Denetçisi Şeref Malkoç, Ukrayna'dan savaş nedeniyle göç eden Ukraynalıların durumu ile ilgili konuştu. Savaşın uzaması, barışın gecikmesi halinde bu göçmenlerin %80'inin ülkelerine dönmeyeceği uyarısında bulundu.
Savaşla birlikte yaklaşık 3,5 milyon Ukraynalı başka ülkelere göç etti. Kamu Denetçiliği Kurumu Başkanı Şeref Malkoç, savaşın uzaması, barışın gecikmesi halinde bu göçmenlerin %80'inin ülkelerine dönmeyeceği uyarısında bulundu. Şeref Malkoç Milliyet Gazetesi'ne konuştu. İşgalle birlikte milyonlarca Ukraynalı'nın Polonya, Macaristan, Romanya, Slovakya, Moldova'ya göç ettiğini ve bu ülkelerin mülteci tecrübesinin bulunmadığını belirtti. Savaşın bir yılı aşması durumunda insanların %80'inin geri dönmeyeceğini söyleyen Malkoç, Ukrayna'da şehirler yok oldu, fabrikalar yıkıldı. Bu insanlar döndüklerinde nereye yerleşecek, geçimini nasıl sürdürecek sorun bunlar dedi. Malkoç, savaşın devam etmesi durumunda göç edenlerin sayısının 5 milyona çıkabileceğini ifade ederken Avrupa'da ucuz iş gücü olacaklar tespitine değer verdi. Savaştan etkilenen bilim insanı, sanatçı, edebiyatçı ve sporcu Ukraynalılara sahip çıkılarak Türkiye'ye getirilip getirilmeyeceğine ilişkin soruya Malkoç, sayıları az ama ilerleyen zamanda Türkiye'ye gelebileceklerdir. Bu gönderdiğimiz mektupta da var. Ombudsmanlardan olumlu cevap alırsak uzmanlarımız gidecek, gerekli temasları yapacak dedi.